Peki örnek bir uygulamanız var mıdır?
Var.
Bize galiba bir örnek getirdiğinizi görüyorum.
Evet, getirdim. Bu oyunumuzun ismi e, Cobble. Şöyle yapıyorum. Şimdi bu normalde e, üç yaş, iki üç yaş arasındaki çocuklarımızda bu şekilleri onların önüne koyarak hani e, şekilleri birleştirme, yerlerine takma olarak yapılabilir. Belirli bir zaman sonra çocuklar zaten bunu kavramış oluyorlar. Yerlerine takıyorlar. Bitmiş oluyor. Bunu buraya bırakıyoruz. Sonrasında oyunumuzun içinde altmış tane problem var. Bu e, kolaydan en zora kadar gidiyor. İlk başta şekillerimizin, problemlerimizin çözüm bölümleri var. Yalnız burayı çocuklara adapte etmiyoruz, göstermiyoruz. Yani beş altı yaş mutlaka bakabilir ama onlara şöyle bir şey söylememiz gerekiyor. Oraya bakarsan o, e, oyunumuzun kuralı bozulur. Hani bunu onlara bildirmemiz gerekiyor. Yani kolaya ulaşmamaları gerekiyor. Sonrasında çok hızlı bir şekilde e, şekillerimiz çıkıyor, nesnelerimiz çıkıyor. Hangi şekilleri kullanacağımız da şeklimizin yan tarafında verilmiş oluyor. Örneğin e, bu şeklimizi alıyoruz. Biz buna küçük büyük T diyoruz ve küçük L harfi diyoruz. Bunları yerleştiriyoruz. üç yaşındaki bir çocuğumuza bir tanesini biz yapıyoruz. E, sonrasında şekli koyuyoruz. Hani bunu da hadi bakalım sen tak. Hadi ya da sen takabilirsin, yapabilirsin. Sonrasında o zaten o şeklin oraya olabileceğini görsel olarak, beyinsel olarak e, hazmediyor. Beyni buna dürtü veriyor. Hemen yerleştiriyor. Sonra diyorum ki ben, sence olmuş mu? Bir düşünüyor, olduğunu biliyor. Evet öğretmenim olmuş deyip tekrar bize sunuyor. Bunu bu şekilde devam ederek bitirmiş oluyoruz. En son altmış tane problem çözdükten sonra tekrar başa alıyoruz. Bu sefer de dakikaya sunuyoruz. Yani bütün hepsini bitirdiği için beyin artık onu biliyor. Bütün şekilleri kavradı, bütün nesneleri hatırlıyor. yirmi dakikada kaç tane şekil yapabilir? Beyin artık hızlı bir şekilde ilerlemiş oluyor. Hem görsel algı devreye giriyor, hem strateji devreye giriyor, geometrik zeka devreye giriyor. Hepsini birlikte sunarak en sonunda bizler neler çıktı sayılmıyor, sayıyoruz.
Evet, anladığım kadarıyla özgüvenlerine de destek oluyor, değil mi?
Aynen, aynen hocam, aynen öyle.
Karar verme stratejileri gelişmiş oluyor.
Hı hı.
E, verdikleri kararların sorumluluklarını almış oluyorlar, değil mi?
Emin oluyorlar kendilerinden.
Emin oluyorlar.
üç, iki, üç ve dört yaşta renk kavramı da oturmuş, şekil ve renk kavramı da oturmuş oluyor. Onları da algılamış oluyorlar. Ee, Bizim materyallerimizde, yani bu materyalde belki çok şekil kavramı olmayabilir ama üçgen, kare, Geometrik şekillerli e, materyallerimiz de var. Onlarla şekil kavramı da oturmuş oluyor. Yani ilkokula çok güzel bir şekilde hazırlanmış bir şekilde geçiş yapıyorlar.
Yani okul öncesi dönem öğrencileri e, ve velileri bu tür materyallerden fayda.